İyileşme sizsiniz değil mi?
Evet hocam.
Tamam. Burada çok büyük iyileşme var deyince burada yayını kapatıyordum da merak nasıl bir şey merak ettim yani. <laughs>
<laughs> Anlatayım.
Ne oldu?
Hocam şöyle, benim guatrım vardı 2017'den beri.
Evet.
Sonra 2018'de Mayıs ayının sonuna doğru ameliyat oldum. Alındı bütün hepsi. Ama Haziran ayında kötü sonuç çıktı. Patoloji sonucu kanser çıktı, tiroid kanseri. Sonra atom falan aldım. Tamamen bitmişti. Son 24 Şubat'ta tekrar ultrason çekildi. Ama ultrasonda tekrar çıktı. Ultrason görüntüsü de var. Sonra ben sizin değersizlik şeyinize katıldım, demonuza katıldım.
Hı.
Onda hocam, ondan sonra hiçbir şey çıkmadı. Bugün ultrason çektirdim. Hiçbir şey yok.
Tekrar alayım. Siz aslında yani guatr sonra böyle şey döndü gibi aslında tiroid kanseri gibi atom ve ameliyat oldu vesaire. Sonra devam etti bitmesine rağmen.
Hı hı. Temizdi tamamen, aynen. Sonra tekrar çıktı. 24 Şubat'ta ultrason çektirdim. Tekrar göründü.
Ve son doktor ne dedi?
Bugün çektirdim. Hı. Doktor da şey diyor. Ben diyorum ki bakın bakın vardı diyorum. Sol tarafta vardı diyorum. Ve doktor iyice bakıyor falan. Kızım yok vallahi yok diyor. Şey diyor. Nasıl inandırayım seni diyor. Yemin ederim yok falan yapıyor böyle. 2 saat böyle yemin etti doktor. Ben inanamadım. Şok oldum.
Anneye kızgınlık mı vardı? Okey. Yani şimdi şöyle bir şey var. Şimdi sol taraf, şimdi tiroidin ağzın sağ tarafı içeri bir şey alamamakla ilgili, ağzın sol tarafı bir şeyden kurtulamamakla ilgili. Bu da anne değil, anneye söylenemeyen sözlerin söylenmesi ve onunla ilgili affetmeye yani olmuş. Çok duyguya girdiniz değil mi?
Bayağı girdim. Kardeşlerim de yanımdaydı, şey diyor. Kendi kendine bağırıyorsun, konuşuyorsun. Çok ağlama falan oldu. <laughs> Şey deli falan dediler bana evde de. Ama çok etki etti.
Deli diyorlar bana desinler değişemez.
Desinler demiştim.
Öyle deseydin yani. Ama yani bak gördüğün gibi zaten abi şimdi bunu anlamakta fayda var. Beynin master'ı duygular. Yani bunu çok iyi şey yapmak lazım.
Kesinlikle.
Konuşmalar ya da şeyler değil, duygu. Bir şeyin ne kadar önemli olduğunu o olay sırasında duygu karar veriyor.
Hı.
Orada yaptığımız çalışma bir şey çalışmasıydı, genel bir çalışmasıydı. Ben seminerde ona şemsiye derim. Yani tek bir travmayı çalışmadık biz orada. Ya biz seni aslında annenle barıştırdık gibi bir şey oldu. Yani beynine. Şu an yaşıyor mu?
Yaşıyor. Aynı evde.
Yaşıyor ve yani aranız nasıl?
Aynı.
Yani yaşıyordur zaten değil ya. Çünkü şey oluyor mu? Şu an ara biraz daha düzeldi mi?
Hı hı.
Hocam bu çalışmadan sonra şey oldu. Hep ben kendime şey yapmışım da ben ne yapmışım onlara? Hiç onların tarafından düşünmemişim oldu.
Zaten seminere gelenler çok iyi bilir. Ben şu şeyle yaparım. Önce şimdi hikayeyle başlarım. Sonra karşıya kızdırırım. Ve karşıyı, yani o duygu boşaldıktan sonra insan kendisine döner. Ondan sonra da kendisine kızdırırım. Yani olay şudur, sıra şudur. Önce hikayeyle başlar. Sonra karşıya kızıp kızar. Sonra kendine kızar. Ve yani affetmeyi de böyle yapar.
Ben kendim
Yani sen zaten otomatik karşıyı affedince kendine dönüp ya ben de falan demişsin. Yani çok büyük bir duygu yok olmayabilir orada ama zaten doğa sıra bu. Bu arada ne demiştik ismini bile soramadım. Yani çok güzel bir kader sabahı oldu.
kader,
Kader mi?
kader sabahı oldu.
Ha tamam, kader sabahı.
Cumhuriyet.
Nereden bu arada?
İstanbul Sarıyer. Demoya katıldıktan sonra hocam çok kötü olmuştum. Çok aşırı böyle. Böyle bir şey, şu boğazım olduğu gibi o sol tarafım çok aşırı ağrımıştı. Çok grip gibi oldum. Bütün kemiklerim ağrıdı. Şu boynum, omuzlarım falan. Sonra onlar bitti hepsi. Sonra mide bulantısı başladı. Mide bulantısı da bitti. Sonra zaten ultrason. Bitti. Hepsi.
Konu şu. Konu şu. Üzgünüm ama beyin iyileştik diye bir şey yok. Yani beyin bir şey bir yere koyuyorsa onu geri alabilmek için uğraşıyor.
Hı hı.
Yani o bir süreç. Sen orada aslında vücudun oradaki kitleyi temizliyordu. Oradaki ağrıyla, ağrı demek zaten iyileşme demek.
Aynen.
O iyileşmede yani senin beynin, insanlar artık kustukları zaman, bir yerleri ağrıdıkları zaman çalışmadan sonra seviniyorlar.
Çok sevindim.
Çünkü sonucunda güzel şeyler oluyor.
Aynen ben de iyileşiyorum, iyileşiyorum.
Bak zaten onlar olmasa burada iki şey var. Bir, duyguya girilmiş zaten. Öyle olmasa bunlar deli demezlerdi. İki, yani zaten semptom yaşanmış.
Hı hı.
Zaten sonucunda da ne olmuş? Çat diye demişler ki aslı yani şey geçmiş. Yani belki de yeniden atom vereceklerdi. Yeniden bilmem ne falan diyeceklerdi.
Aynen aynen. Çok korkmuştum. Hatta doktor şey diyor işte bayağı detaylı baktı. Sağa dön, sola dön. Kızım gerçekten yok, yemin ederim yok falan diyor. Ben diyorum bir daha bakın, bir daha bakın vardı.
Vallahi süper.
Bilimi bıraktı, yemine başladı.
Tamam. Bu arada iyi ki merak etmişim. Çok çok, çok sevindim.
Buldum.
Çok sevindim. Bir ameliyattan şey yapmışız seni.
Çok teşekkür ederim.
Hatta kalıcı çözmüşüz. Ameliyattan sonra yeniden tekrar da edebilir biliyorsun. Şu yüzden.
Şu an bütün travmalarıma tek tek çalışmaya çalışıyorum.
Okey, süper.
Hepsini bulmaya.
Yani çünkü gerçekten burada kalan o duygular bunları yapıyor. Net olarak söylüyorum. Ve onları yani böyle düşünceler değil. Travma sırasındaki duygular. Yani işin özeti o.